Evet, selamünaleyküm arkadaşlar.
Düğmeye bir basayım hemen mahkeme veririm, bunların parasını alırım.
Gününüz hayırlara vesile olsun.
O zaman
iki bin on ikide açmışım.
Bugün değerli dostlarım, güzel insanlar,
Avrupalı kuşçular iki bin on ikiden iki bin on altıya kadar benim şeyimdi.
Arnhem'deyiz. Danimarka'dan arkadaşlar geldi. Çok kıymetli
Doğru vallahi.
Değil miydi?
misafirlerimiz geldi.
Neyse, ben bir
Ama
Gel gel gel.
yeni kanal açacağım. Benim menajerliğimi yap.
Kuş gelmedi direkt.
Heh. Bu da patronumuz. Söylemek istediğin bir şey var mı abi?
Abi ben ne söyleyeyim şimdi?
Herkese selam.
Herkese selam söylüyorum. Hollanda, Almanya, Belçika, İngiltere, Türkiye.
Tamam.
Biz buradayız. İhale Arnhem'deyiz.
Danimarka'yı unuttun ama.
Danimarka, İngiltere, Kanada, Fransa, yani kuş sattığım yerleri söylüyorum.
Fransa,
Başkaları söylemiyorum.
İsviçre'yi unutma.
Ee, Dubai, Çin, Amerika.
Evet, re- reklamlardan inecek var abi.
Hepsine sat.
Verdim verdim.
Aynen.
Hakikaten hepsine verdim.
Evet, gelelim iki tane başkan yan yana.
Başkanlar birbirini çok severler.
Arkadaşlar.
Büyük başkan burada. Ben,
Evet.
Rica ederim. İkimiz
benim başkanlıkla
Şimdi
de
bir alakam yok.
değerli dostlar, güzel insanlar.
yok canım.
Ee, Habib Başkan ta bizim için
Ersin bura hep bizim ekip be.
Danimarka'dan geldi. O kadar yolu tepti.
Doğru.
Kendisi büyük kuşçudur. Bizim başkanımızdır.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Gökmen abiyle bugün yan yana oturmuşlar.
bin dört yüz bin beş yüz kilometre.
Bülent abim burada.
Estağfurullah.
Gel Emoğlu, sen de böyle otur.
Yok yok sorun değil, ben böyleyim.
Emoğlu bizim kanal diğerlerine benzemiyor.
He?
Yani millete gel gel.
Yok yok sorun değil.
Gel gel. Gel gel.
Aynı aynı sorun yok.
Heh.
Orada konuşuruz.
Habib Bey, sizi tanıyabilir miyiz? Kısaca.
Tayfun abi araba.
Bak.
Herkes milyonlara bakıyor. Bak ben sana söyleyeyim. Yani utanmana, utanmana gerek yok.
Canlı yayındasın ha gerçekten canlı.
Değil mi?
Bizim kanalda başka kanallara benzemiyor.
Ben kendim Konyalıyım. Konyalıyım. Ee, Canbeli Buldukluyum.
Biliyorum oğlum biliyorum.
Ee, eski çocukluktan beri ben kuşçuyum yani.
Konuş.
Avrupa'ya geldik biz kuş var diye bir şey, öyle bir şey görmedik yani.
Turay para mara istemez ya.
Yok yani. Ondan sonra bir Arap bir arkadaşta gördük
Ertuğrul gel.
Ertuğrul gel Emoğlu.
bunları.
Yanında otur abimin.
İki tane kuşu gördüm onda. Adam kuş varmış Kemal diye bir arkadaş ortamda.
Yok ben Habib'den küstüm.
Ondan sonra biz kuşçuluğa başladık.
Ben babamın yanında oturuyorum.
Evet.
Ondan sonra işte bu buradaki Hollanda olsun, Belçika
Zafer hastı da
Tamam, sorun değil.
olsun buradaki arkadaşlarla tanıştık kuş sayesinde.
Bir şey olmaz. Kaç, ne zaman kuşa başladın? Ne zaman?
Kuşçuluğa buraya devam edip gidiyoruz.
Kimin sayesinde bu güzel insanlarla tanıştın?
Tam bıraktım.
He?
Tabii ki kimin sayesinde? Ertuğrul Sarıbayır ilk başta.
Ne bana?
Bak Ertuğrul Sarıbay'ı bilmiyorum.
Ondan sonra e, Zafer Yıldız.
Zaten Habib Başkan kuşçu yapan benim.
Aba.
E, herkesi burada, bütün bu arkadaşlar bu
Allah razı olsun.
Abi başkana hakaret etme ama.
Zafer Yıldız sayesinde tanıdık yani.
Allah razı olsun kardeşim.
Bizi gruba aldı.
Allah razı olsun.
O zaman grup kurmuştu. Tabii kaç tane grup kurduğunu onu da biraz söyleyelim yani. <laughs> Belki yirmi tane grup da kurdu yani.
Dest bir bak. <laughs> Canlı yayın.
En de sonunda e, tabii gerçekler hep acıdır.
Ama bu bir gerçek. Gerçekten grup, grubu, grubu Zafer Emoğlu'm kurdu.
E, onu böyle bulduk.
Sizi de ben Zafer Emoğlu'mun sayesinde tanıdım.
He, Zafer abi açtı kurumu.
Allah var.
Allah razı olsun.
Ondan Zafer'den önce tabii ki Özgür kardeşi tanıdım.
Yani
He,
aa ben Gökmen'i de
Tabii.
Özgür'ün hakkını yemeyeceğiz.
zaten yıllardır tanıyorum kendisini.
He, Özgür'ü tanıdım. Özgür'den sonra
İlk Özgür.
Dalton kardeşler.
Benim abi yeni aldım.
Dalton kardeşler değil de e, Özgür'den sonra Zafer tanıdık
İyi hayırlı olsun da lambaları yanıyor.
Kapı açık ya.
tabii. Ondan sonra Ahmet bir ufak biraderini tanıdık.
Lan aküyü, aküyü bitirirsin, ortada kalırsın.
İşte biz böyle arkadaş olduk.
Peki, peki. Şimdi güzel bir soru soracağım. Benim can dostum, güzel insan Kemal'ı niye getirmedin kardeş?
Gelirler abi, daha çok yoldalar. Almanya'dan gel yoldalar.
Kemal'in tabii ki sorunları vardı.
Bu nasıl çalışıyor ben anlamadım.
Gelmek istedi tabii ki. Kendisi de gelmek istedi. İşi vardı. Dükkan çalıştırıyor. Elemanlar da azdı. Onun için gelemedi.
Nasıl çalışıyor?
Gelirdi. Onun da gelmek çok istedi.
Neyle?
Evet.
Neyi açacağım ya?
Nasip olmadı.
Peki şu an ne tür kuş besliyorsun?
İnşallah bir dahaki sefere o da gelir. Bizim kuşların hepsi sefer kuşları. Biz kuş sefer kuşları besliyoruz.
Oynayan var mı?
Olmaz olur mu canım?
Olmaz o. Tabii ki büyük başka da olmaz.
O kesindir yani. Her bende
<laughs>
Sağ sola basma.
en az yirmi tane damar kuş vardır.
Az gelirse sen de yavaş devam edersin.
İstediğin kuş bende var.
Yok
Yani
Aynen.
arkada kuşlar çok da.
hangi kuşu istersen.
Resti çekiyor musun abi?
Çıkartsak hepsini alan olsana
Herkese res çekerim burada.
Hodri meydanı.
Kalite varsa bende.
Zaten kalitesi.
en azından
Varsa da yoksa da bende.
Evet.
Vallahi.
Avrupa'dayım, Avrupa'ya rest.
Herkese Hollanda, Belçika, Fransa her tarafa koyarım.
Maşallah. Ama şimdi yorumlar gelir abi, yerini söyle.
Gelsin. Yerini isterse söyler, söylemem de.
Ha Selçuk Baba da çay getiriyor.
Kuşmuş vermem.
Allah
Abi çaylar
Ha.
razı olsun.
Avrupa kuşçularından servis.
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Selamlar buradan.
Arkadaşlar bu şekilde.
Vallahi helal olsun ha.
Ben oğlum çay içiyor mu?
Evet.
Oğlum bu kadar da gaz olmaz ya.
Ulan Selçuk aklını içeriden
Yani şeker almayacağım.
Şimdi o değil. Zafer oğlum gider vallahi içecekleri dolduruyor.
Aynen.
He.
Sağ ol, Allah razı olsun.
tam zamanında diyor, canımız da çay istedi.
Vallahi o gün orada kızdı ki aynı böyle biri yaptı.
Yemekler de Kral Kuşçu T V'den mi?
Dedi çay da dedi.
Evet.
Bak hala Erol abi.
Gökmen abi.
Geldi Erol abi ayıp ediyor.
Nasılsın abi? İyisin inşallah.
Vallahi iyilik abi, sen sor.
Herkes seni soruyor. Herkes diyor bu Gökmen'le illa röportaj yap.
Ben ne
Bunun bilgisi çok. Vallahi bak o kadar.
Yok estağfurullah.
Kuşların perisidir. O, ben bunu duydum.
Ya bak.
Gerçekten de öyledir.
İnan ki o yorumlara bir bakın. Kendisi de biliyor, ben ikisi, ikide bir şey yapıyorum.
Anlamıyor ya.
Evet anlamıyorum abi.
Kuştan millet diyor onun nadir bilgilerinden istifade etmek istiyoruz.
Söylemek de istemiyor yani. Ben onu dinlemiyorum.
Sadece benim kuşlara diyor orijinal değil şeye.
Neye?
Gök, gök takkalıya.
Bu da benim e, can kardeşim Ertuğrul.
Onu yanılmış olabilir ya.
Ertuğrul hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın kardeşim? İyisin inşallah. Geçmiş olsun. Senin gelmen. Yani bir gün geçti değil mi? Arabayla geldiğiniz için yoruldun. Ha, anladım. Evet abi seni tanıyalım.
Ha Erol, Erol abi Ankara.
Beni, ben kuşçu değilim.
Eski kuşçulardan ha.
Kuşu, kuş, kuş
Ben kuş beslemiyorum.
Yo yo söyle Erol abi karıştırma.
beslemiyorsun ama her zaman buraya geliyor.
Kuş beslemiyorum.
Abi Erol abi eski kuşçulardan, halen de kuşçu, Ankara'nın e, tanınmış bir
Arkadaşların yanına geliyorum. Yok yok ben kuşçuluğu bıraktım. otuz kırk, kırk, otuz sene oldu.
Ankara kuşçusu yani ha Erol abi.
Benim arkadaşlar uçuruyor Ankara'da ya. Hepsinde var.
Evet, Dalton kardeşlerden Özgür. Ee, Özgür bir şey getirdin mi? Ne yaptın? Kuşçuluğu bıraktın mı?
Valla kuşulu bırakacağım, toptan alana hepsini veririm.
Getirdin mi bir şeyler?
Getirme.
Niye peki bırakmak istiyorsun bu güzel hobi?
Ben hasta oluyorum. Hani normalde bu, bu ortam bırakılır mı?
Yani sağlık problemlerin var.
Bırakılmaz, ben biliyorum. Yani demin bir yeri...
Ya otumu bırakmaz, kuşçuluğu bırakacak adam yani.
Emoğlu seni dinleyelim biraz.
Ama işte kuşçuluk sayesinde de böyle yan yana geliriz.
Sen nasılsın? İyisin.
Valla şükür.
Böyle güzel bir ortamda bugün sen ayarladın bunu.
Valla şimdi böyle ortamı gene biz ayarladık. Allah razı olsun.
Aynı milletvekili gibi konuşuyor.
Ee, bir gün arkadaşımızın düğünleri var. Bir gün ihaleyi de biz yapacağız Allah'ın izniyle. İşte gelen olursa bekliyoruz.
Ha bu diyor aynı milletvekili gibi konuşuyor.
Allah razı olsun. Habo Başkan, Habo Danimarka'nın en büyük kuşçusu o.
E, a, evet arkadaşlar duydunuz.
En büyük berberi de o, en büyük pizzacısı o.
Şak, şaka bir yana, iki dakikada adamı tıraş eder oturtur yanına.
Ben canlı şahit oldum. Dedi kamerayı canlı açıyorum. Dakika tut. iki dakika. iki dakika bile geçmedi.
Valla doğru canlı.
<laughs> Vallahi doğru.
<laughs> Cidden ha, bana canlı açtı.
Ergün Başkanım da çek gel Ergün abi şöyle.
Beni çekme, sonra telefonu yanar ha.
Çekeceğiz inşallah.
Fotoğrafı da getirdim.
Makineyle bir buradan girdi, bir şuradan girdi, iki dakika.
Kamera bozulur ha sonra.
Ha.
Çek çek Ergün Başkan'ı çek.
Ergün abi nasılsın?
Kuşları ölmüş Allah
İyisin inşallah.
Ergün abi de
rahmet eylesin.
Teşekkür ederim.
yirmi beş senedir aşağı yukarı tanırım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Allah'ım.
İhalemize şeref verdiniz.
Hep aynı. Hep aynı değil mi?
Ta Danimarka'dan adam getirdik buraya.
Sağ olun, Allah razı olsun. Se-
Ne küçüğü ne büyüğü.
Ha, bu adamın
seviliyoruz demek ki.
Ne küçüğü ne büyüğü
Ayaklarına
sayesinde bak.
değil mi?
sağlık. Sağ olsun.
Hep mi aynı?
Bülent kardeşimiz de sağ olsun.
Bülent Yıldız'ın sayesinde.
Dört dörtlük inan yemin ederim.
Ben bunu ta bir taraf, seni öbür taraftan tanıyorum ben ta öbür taraftan.
Aynen öyle, hiç değişmez. Abi bir
Hep aynısı.
Tanıyorsun değil mi?
insan öyle olmalı, değişmeyecek. Benim yanımdaki
Evet.
Hiç ben Oktay'la geldim
bir insan değişmeyecek.
Kral kuşu, büyük kuşu Habib Başkan'a dönüyoruz.
devamlı da. Biliyorsun değil mi? Hiç ne ufalıyor ne büyüyor ne aynı kalıyor benim
Habib Başkan,
Benim diyecek bir
gibi.
Bülent gel otur hadi.
sözüm yok yani.
sana göre bir kuş nasıl olmalı?
Ben de geçeceğim içeri ya. Saat biraz daha gelen olursa inşallah dörtte geçeceğim.
Bana <laughs> göre kuş nasıl olmalı?
Yani havada ne yapmalı?
Havada en az bir
Nasıl bir kuş istiyorsun?
Öyle Hayvan kuş az dedim.
ya bazılar diyor elli metre, otuz metre, kırk metre gitti.
Hayvan şansımız Yoksa arabada bir sürü kuş var.
Ben buna inanmıyorum.
Çıkarsam en aşağı yüz tane kuş
Öyle bir şey yok, imkansız.
var. Ya arabada ama işte kuşlar hep millet birbirine eriyor.
Yani bir kuşun arkasında motor mu var? Bir kuş atarsa atarsa yani on beş, on altı metre, on yedi metre gitti mi daha ne istersin? Yani
Yok fazla giden de var ya, öyle deme.
Ya, tamam.
beş altı taklayla gitti mi?
on yedi metrede laf mı var?
Yerine de indi mi? Tam yerine indi mi? Daha ne istersin?
Yani antenlere gitmeyecek.
Yani bazı kuşları isim söylemeye gerek yok da antenlerin üstüne, çanakların üstüne gittiği zaman
<laughs>
Yuvada mı yapılacak oraya?
ağaçların üstüne ispatlı resimleri var yani. <laughs> Ağaçların üstünde yani resim çekmişim. Adamın kuşları duruyor yani.
Evet.
Ama yani öyle kuşlar olmayacak yani.
Evet. Arkadaşlar bakınız şimdi bazıları olsa e, ne yapar? Bu e, ayıbı gizler. Ama benim her şeyim ortada arkadaşlar. Benden bahsediyor. <laughs> Benim kuşlardan bahsediyor.
Yani Hasan Hüseyin'in kuşlarından bahsediyorum.
Etsin. Etsin. Ben gece gündüz kuş, kuş, kuş uçuruyorum, millete gösteriyorum. Yani benim kuşlar kendisini ispatlamış. Alan almış, satan satmış.
Vallahi ben de görüyorum. Ben de uçuruyorum. üç senedir bunların arkasında koşa koşa.
E sen, sen kırıklarını aldın.
kırk altı tanesini götürdüm tarlada bıraktım. Atmacaya teslim ettim.
E, peki, peki dur Bülent Emoğlu'ma bugün getirdikleri ne peki?
Aman aman. Hangi?
Bülent Emoğlu şapkalı getirmişsin, takkalı getirmişsin.
Kemal'in, o Kemal, Kemal'in kuşları. Ben beslemiyorum onları.
Kem, ke, Ke- Kemal'in kuşları.
Şahit. Ertuğrul Onlar Kemal'in kuşları.
E, e,
Vallahi bilmiyorum.
Kemal gönderdi.
bizim kuş bizim kuşlara bizim kuşlara çok benziyor. Bizim kuşlardan değil mi?
Hasan Hüseyin'in kuşları, Hasan Hasan'ın kuşları Ertuğrul ile Kemal besliyor.
Aha. Sen beslemiyorsun.
Ben beslemiyorum. Bende yok.
Sen matbaacı besliyorsun.
Bende matbaacı var, Selami kardeşin kuşları var.
Geçen gün iki tane kestim matbaacılardan.
Ah bu kadar basit.
Ayhan, Ayhan'ın kendisi gönderdi özel.
Doğru.
Başkan.
Dişisi yumurtlamadı.
Buyur canım.
Ya
Buyur.
Erkeğini de kestim.
orijinal değilmiş demek ya.
Benim tarafım.
Orijinal. Hem de orijinal.
Buyur işte bak.
Ankara'dan gelme orijinal.
Buyur bak gördünüz değil mi?
Başkan
Ankara'dan
Ben on beş sene
şimdi
gelme orijinal.
önce
Kadir abi.
Dişisi yumurtlamadı.
neyse boş ver şey yapmayalım ya.
Söyledim adama.
E,
İsim isim vermeyelim boş.
Dur abi
ah.
Gerek.
şimdi ismin boş verin de.
Erkeğin de geçen gün hastalıkta şey.
Şimdi Sayın Bülent abi.
Gerek yok ya.
Evet.
Sen yıllardır kuşçusun sonuçta.
Evet.
Bizden iyisin.
Estağfurullah.
Biraz ses yükselt lütfen.
Yani bilgine bilgine ihtiyacımız var.
Bizden yok abi. Ben ben burada benim
Abi ba
Vallahi yaşa baş,
abilerim var bak.
Tabii ki.
yaşa başa bakmıyor Gökmen.
Ergün, Ergün abim var, Erol abim var.
bazı bazı kuşçular
Heh.
Yaşa başa bakmıyor bu kuşçuluk.
Özgür.
abi yok onun içinde bazı kuşlar kuyruğunun üstüne atıyor ayağını.
Tesadüf tek getiriyorsun, uçuruyorsun. Değil mi öyle?
Niye ya?
Benim gibi üç buçuk liraya alırsın.
Abi e, kuyruğunun üstüne atmasının sebebi benim bildiğim, burada Ergün abi de dinlesin, Erol abi dinlesin.
elli metre ile seksen metre arasında gider.
Bunlar tecrübeli kuşçular. Kuş kolayına geliyor inmesi için. Kolayına geldiği için ayağını takıyor.
Yani ayağını kuyruğuna takıyor.
Hayır, ayağı tek ayağını kuyruğunun üstüne atıyor.
Tek arkası kuyruğuna
Niye?
Niye atıyor?
takıyor.
Bazı kuşlar yapar.
Hedefe inemediği için ikinci manevra, üçüncü manevra, dördüncü manevraya iniyor.
İşte niye atıyor?
Çünkü onu ayağına güvenerek takla vurmayayım diye.
Evet.
Bak. Takla vurmayayım diye iniyor.
Bazen arasına alır, kuyruğun arasına alır.
Ha ben öyle kuşu ne yaparım? İndiririm. Ona ceza ne veririm? Tırnaklarını keserim.
Tırnağıyla alakası yok abi. Ayağını tamamen atıyorsun.
Abi tırnağını keserim.
Ergün abi seni buraya alalım lütfen.
Artı Ergün abi ne yapıyorum biliyor musun? Arkaya atan kuşu iki tane şey takıyorum. Süs kuş, süs yüzüğü yok mu?
Ben öğrenmek için söylüyorum.
İki tane üst üste takıyorum vallahi. Almıyor Erol abi, alamıyor o zaman. Ayağını alamıyor.
Arkadaşlar şu soru şuydu.
Ben denedim abi. Heh.
Bir kuş niye ayağını kuyruğuna takıp da uçar?
Kuyruğuna takma değil ya. Kuyruğu şuysa üzerine atıyor kuş tek ayağını.
Üzerine. Tamam üstüne atıyor. İşte takıyor. Takıyor.
Tamam bir dakika. Onun
Neden atıyor?
Bu
sonucunu sen
İki tane
soruyu Gökmen
söyle.
Ben bilmiyorum, öğrenmek için
abi sordu arkadaşlar.
iki üç tane
soruyorum.
Abi yok bırak şimdi Gökmen bizi yeme yani
yapar.
Ben ben bir şey söylemek istiyorum.
öğrenmiyorum diye. Era, Ergün abiye sor. Benim dediğim o. Ben yani benim bildiğim bu.
Vallahi bazı kuş
Kolayına geliyor, yere yere kolay atıyor öyle.
Ergün abi yo, yo uçarken uçarken yapıyor bak. İyi bak böyle böyle uçuyor.
bazı kuşlar yapıyor onu. Yani bazı kuşlar.
Niçin abi?
Vallahi o artık kuşun kendi neslinden mi var, şeyinden mi bilmiyorum abi ya.
Şimdi akıllı kuş tokada girmeyeyim.
Bazıları da kuyruğunun arasına takar. İnerken zaten kolay iniyor şey etmesine. Çünkü hareket edemiyor hayvan.
Evet.
O şekil iniyor.
Frenliyor gibi değil mi Ergün abi?
Tabii canım ayağına taktım kuyruğuna o halde o şekil iniyor.
Ya doğru.
Evet. Peki Gökmen abi sen ne diyorsun?
Bilmem, benim tahminim yok.
Benim bir tane ballı şimdi onu yapıyor Gökmen.
Benim tahminim o
Bir
Vallahi diyorum.
kuşlar
kuş niye onu yap? Biraz sesini yükselt mübarek ya.
Benim bir tane ballım var Erol abi onu yapıyor.
ya şimdi
Çok aşağı inmesi lazım yani.
Heh, temizle.
Ergün abi gitmediği zaman ne yapıyor biliyor musun?
o, o hayvan o hayvanlar genelde aşağıya inerler.
Kuyruğunu bir arıyor direkt içeri. Ama tokat vurmuyor ha.
Yani sıfıra
Aşağı iner.
Vuramıyor.
çökerler.
Tamam.
Artık o ayağının üstüne attığı sıra zaten hayvan böyle gezimini aldığında illaki bir V şekli yapar. V şekli yaptığında direkt dalar o kuş hayvan aşağıya. Bunu genelde kuyruğunun üstüne atan kuşlar yapar.
E tamam öyle yapar da ama niye öyle yapıyor?
Seferli kuşlar işte damarına. Genelde bu kuşların
V şekli yapıyor ya.
Peki iyi mi değil mi?
Ankara ırkı. Ankara ırkından kaynak.
İyi mi değil mi bu kuşlar?
İyi tabii canım.
Temiz, temiz, temiz kandır bence.
Niye iyi tabii?
O yani kanı çok az, hiç bozulmamış.
Her kuş yapamaz onu.
Gökmen abi, ben az önce de söylemek istedim de e, müsaade gelmedi. İki tane atanı da gördüm ben.
İki tane atamaz abi, imkanı yok.
Ben gördüm.
Kuyruğun iki, iki
Yok atamaz.
Tek tek atar.
Tek atar.
tane yaprağını
Böyle iki
Ya ya
Tekin atar.
tane atan da gördüm.
ya sağ ya sol.
iki yap, yaprak arkadan iki yaprak ya bir iki üç yaprağı
Bir ayağına atan oluyor.
Tek ayağı atıyor.
takıyor.
Ben çift oluyor.
Ayağını,
Ayağına takılıyor.
Olabilir ha.
ayağını taktığı oluyor da
Ama o zaman hiç inemez.
Öyle yapıyor yani kuş.
Gökmen abi, soracağım başka soru var mı?
genelde Ankara. Ben yok, sadece öğrenmek için sordum ben. Başka bir soracağım bir şey yok.
Ha, o her kuşta olmaz. Çok nadir pek nadir yani.
Peki ben, ben kendimce bir, bir size bir soru soracağım.
Çok nadir kuşlar da oluyor.
Önce başkanımdan bahsedeyim.
Yok ben söyledim söyledim.
Yok yok no, no, no. Sana göre bir kuş ne zamana kadar oynamalı? Yani diyorlar ki yavruyken oynayacak. E bilmem kustuktan sonra da oynayacak.
Erol abi cevabını versin.
E kustuktan sonra ne zamana kadar bu oynayacak?
Onun, onun cevabını ben sana vereyim. on altı senelik sarı erkek Türk özünde Ecevit. Türk özünde Ecevit. on altı senelik sarı erkeğe kaldırdı. Geldikçe uzattı, geldikçe uzattı, geldikçe uzattı. Her geldiğinde de oynadı. Kuş odur.
Şimdi Erol abi bak bu dediğini demin birisiyle de tartıştım. Şimdi sen kaç yaşındasın?
altmış üçe girdim.
altmış üç yaşındakiyle sekiz veya on yaşındaki bir çocuğun koşmasıyla bir mi?
on sekiz yaşında.
Perfo-
Değil, değil, değil.
on
performansıyla bir mi?
Değil, değil, değil.
sekiz yaşında.
E peki o kuş için niye, niye geçerli değil bu?
Nefes var, kuşta nefes var.
Selam Hakan'ım.
Kuşta nefes var.
Hoş geldin ciğerim.
Devam oturuyorsun.
Nasıl?
Damar var, kan var, nefes var. Adam özel bayağı yatağının altında saklıyor.
Bu çıkıyor.
Ecevit duy.
Bir tane siyah erkek.
Ankara'da Türk gözünde ama bu dediğim çok eski.
Evet.
Yanında bir arkadaş.
Kuş geldikçe uzattı, geldikçe uzattı.
Bana niye vermedin?
Ben bir çift yavrusunu götürdüm dedi.
O dişi aldı. Vallahi.
Kessen dedi tüyünü vermem dedi.
Tamam beklerim.
Ecevit.
He.
Ankara'da ismi, e, lakabı var mı?
Aleykümselam. Ecevit, Ecevit, Ecevit.
Vay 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 gel gel.
Aleyküm selam.
Gel gel o, o da gelsin hadi.
Ecevit herkes tanır. Ankara'da herkes tanır. Tanımayan yok.
İsmi ne abi?
Ecevit. Biz Hasan da ismi biz Ecevit diyoruz. Bülent diyorlar.
Evet.
Yani Ecevit dedin mi hepsi tanır.
Tamam.
Ha.
Eyvallah, teşekkür ediyoruz.
Kuş onda. Ama tabii şimdi onlar hep geçti gitti.
Ya ona da selam olsun eğer ki bizi izlerse.
Polis Hüseyin vardı, Allah rahmet eylesin. Gökleri meşhurdu, oynardı. Hamza Aslan vardı, Allah rahmet eylesin. Bozkirlileri, bozları meşhurdu. Bunlar hep eski kuşçular.
Evet.
Abdi dayı vardı, Allah rahmet eylesin. Dumanları vardı. Yani bunlar Ankara'nın özel kuşları. Bu saydığım adamların kuşları hep oynardı. Kalede Burhan var, Cel, e, İlhan var. Cellikler derler. Her kuşu oynuyor. Ta hala kuşları oynuyor. Herkes de tanır onları. Bunlar kuşçular. Yani çocukluktan belli kuşçu. Ya bunlardan hakikisinden, özkandan bir çift alabiliyor mu?
Öndekilerini biz eğer resim
Alıştırma.
Ya Erol
Al uçur.
ve şey benim gibi bir arkadaş.
abi sen Ankara'nın büyük kuşçularını tanıyorsun değil mi? Bu teneke
Özgür.